Koronavirüs salgını dünya çapında milyonlarca insanın yaşam şeklini önemli ölçüde değiştiriyor ve bu değişimlerin çoğu kalıcı olacak. Çünkü tarih boyunca salgın hastalıklar hanedanlıkların çöküşüne, sömürgeciliğin artışına ve hatta iklim değişikliklerinde bile etkili olmuştur. 1350'lerde Avrupa'yı vuran veba nüfusun %3'ünü öldüren çok büyük bir salgındı. Ancak milyonlarca insanın ölümü sonrası salgından etkilenen ülkeler büyük bir hızla büyüdü ve bugün dünyanın en zengin ülkeleri haline geldi. Yüksek oranda insanın ölümüne sebep olduğu düşünülen hıyarcıklı veba çoğunlukla köylülerin hayatına mal oldu. Bu da toprak sahiplerinin iş gücü sıkıntısı yaşamasına yol açtı. Geride kalan sağlıklı tarım işçileri toprak sahiplerine karşı daha fazla pazarlık gücüne sahip oldu. Yani işçilerin toprak sahiplerinin borçlarını ödemek adına çalıştırıldığı eski feodal sistem parçalanmaya başladı. Bu parçalanma Batı Avrupa'yı daha modern, ticaret odaklı ve nakit bazlı bir sisteme itti. İşlerini yaptırmak için insanları çalıştırmak daha pahalı hale geldiğinden iş sahipleri işçilerin yerine geçecek iş gücü tasarruflu teknolojilere yatırım yaptı. Böylece sanayileşmenin insanın yerini makinelerin almasının önü açılmış oldu. Bu sebeple salgın Avrupa emperyalizmini cesaretlendirdi. Deniz yolculukları ve keşifler o döneme kadar son derece tehlikeli görülmüştü. Ancak vebanın neden olduğu yüksek ölüm oranları insanları salgından kaçmak için uzun deniz yolculuklarına çıkmaya daha istekli hale getirdi. Bu da Avrupa sömürgeciliğinin yayılmasına yardımcı oldu. Ekonomiyi modernize etmenin, teknolojiye yatırım yapmanın ve dışa açılmayı teşvik etmenin etkisiyle Batı Avrupa zaman içinde dünyadaki en güçlü bölgelerden biri oldu. Amerika kıtasının 15. yüzyılda sömürge haline getirilmesi pek çok insanın ölümüyle sonuçlanıp dünya ikliminin değişmesine neden oldu. Peki bu nasıl oldu diyeceksiniz. Londra'da yapılan bir araştırmada yalnızca o yüzyıl içinde o dönem dünya nüfusunun %10'una denk gelen bölge nüfusunun 60 milyondan 5-6 milyona düştüğü belirtiliyor. Bu ölümlerin çoğuna sömürgeciler tarafından getirilen hastalıklar neden oldu. Çiçek hastalığı aralarında en fazla can kaybına yol açan etkendi. Bunun bölgedeki yıkıcı etkisinin yanı sıra tüm dünyada da bazı sonuçları oldu.
Hayatta kalan az sayıda insan elde kalan arazileri yeterince işleyemediği için tahmini 560 bin kilometre kare alan, yani neredeyse Kenya büyüklüğünde bir yer ormana dönüştü. Bitki ve ağaçlardaki bu muazzam büyüme karbondioksit seviyesinde azalma sağlayıp dünyanın geniş bölgelerinde sıcaklığın düşmesine sebep oldu. Bilim insanları volkanik patlamalar ve güneş aktivitelerinin azalmasıyla beraber bu olayın da dünyanın pek çok yerinde sıcaklığın düştüğü küçük buz çağı adı verilen dönemin başlamasına neden olduğuna inanıyor. Haiti'de meydana gelen bir salgın Fransa'nın Kuzey Amerika'dan çıkmasına yol açtı. Bunu da ABD'nin kıtada büyümesi ve hızla güçlenmesi izledi. 1801'de Avrupalı sömürge güçlerine karşı çıkan bazı isyanların ardından Fransa'nın işbirliğiyle Haiti'yi Toussaint Louverture yönetti. Ancak Fransız lider Napolyon Bonaparte kendisini hayat boyu yönetici olarak açıklayınca adanın da tüm kontrolünü ele geçirmek için on binlerce askerini Haiti'ye yolladı. Fransızlar savaş meydanında oldukça başarılıydı. Ancak Sarı Hummanın etkisi savaşın seyrini değiştirdi. Salgın sebebiyle Fransa'dan gelen yaklaşık 50 bin asker, subay, doktor ve denizci hayatını kaybetti. Eve dönenlerin sayısı 3000'i geçmiyordu. Afrika kökenli hastalığa Avrupalıların hiçbir doğal bağışıklığı yoktu. Askeri güçleri bozguna uğrayan ve demoralize olan Napolyon sadece Haiti'yi terk etmedi. Fransa'nın Kuzey Amerika'daki hedeflerinden de vazgeçti. Askeri güçlerinin Haiti'deki isyanı durdurmak için başlattığı ancak başarısız olan operasyondan sadece 2 yıl sonra Fransız lider 2 milyon kilometre kare alandan daha fazla bir araziyi ABD yönetimine satıp genç ülkenin boyutunu ikiye katladı. Hayvanları öldüren sığır vebası Avrupa'nın Afrika'yı sömürgeleştirmesini hızlandırdı. 1808-1897 yılları arasında sığır vebası virüsü Afrika'nın sığırlarının %90'ını öldürüp Afrika boynuzu, Batı Afrika ve Güneybatı Afrika bölgelerindeki toplulukları harap etti. Büyükbaş hayvanların yitirilmesi açlığa, toplumda psikolojik çöküşe ve büyük göçlere neden oldu. İnsanların çoğu toprağını sürmek için sığırlara güvendiği için ekin yetiştirme alanları da boş kaldı. Hastalığın neden olduğu kaos Avrupa ülkelerinin 19. yüzyıl sonlarında Afrika'nın büyük alanlarını sömürgeleştirmesini kolaylaştırdı. 1870'lerde Afrika'nın yalnızca %10'u Avrupa kontrolü altındayken 1900'lere gelindiğinde bu oran %90'a çıkmıştı. Haksız toprak alımı sığır vebası salgınından oluşan kaosla desteklenmiş oldu.
Ming Hanedanlığı Doğu Asya'nın geniş kısmında büyük bir siyasi ve kültürel etki kullanarak Çin'i neredeyse 300 yıl boyunca yönetti. Ama bu yönetim korkunç bir salgın hastalığının ardından son buldu. Salgın, Çin'in kuzeyinde 164 yılında muazzam can kayıplarıyla birlikte geldi. Bazı bölgelerde nüfusun %20'si, bazılarında ise %40'ı öldü. Veba, kıtlık ve çekirgelerle aynı zamanda ortaya çıktı. İnsanların yiyecekleri yoktu ve bazıları salgın kurbanlarının cansız bedenlerini yemeye başladı. Kriz büyük olasılıkla hıyarcıklı veba ve sıtmanın bir birleşimiydi. Kuzeyden gelip hanedanlığı tahtından edecek olan istilacılar tarafından getirilmişti. Kaosla artan haydut saldırıları Ming hanedanlığının yerine geçip yüzyıllar boyu sürecek kendi imparatorluklarını kuran Qing hanedanlığının istilası takip etti. O ara hasta olan Ming liderinin karşı karşıya kaldığı aralarında yolsuzluk ve kıtlığın da bulunduğu pek çok sorun vardı. Ancak ülke çapında yayılan ölümcül salgın hastalık yönetimlerinin çok daha hızlı şekilde son bulmasına yol açtı. Tüm bu salgınları ele aldığımızda şu an dünyayı etkisi altına alan koronavirüsün ardından insanlığı yeni bir düzenin beklediğini söyleyebiliriz.